Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki bugün size Brawl Stars videosularla karşınızdayız. Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben fazla like'dan bana abone olun yeter. Benim abonem çok az arkadaşlar. Abone olun. Böyle girelim El Primo'yla. Evet. Bununla iş yeri arkadaşım arkadaşlar. Ben işe başladım. Hadi ben buna Aybar raf çıkardım. Raf nerede? O bunda kit varmış. Aa, kit. Ben direkt arkadaşlar böyle bakalım. Ee, yok bunu almayacağım. Direkt oyuna giriyorum arkadaşlar. El Primo oyunumuzda. El Primo ile girdik şöyle. Gördüğünüz gibi güncellenmiş. Çok iyi arkadaşlar. Yanımızda bu var. Ondan sonra sağımızda Dynamike. Şöyle direkt ortaya da alacağım. Benim yakınımda şu yedinci seviye şeyimi alacağım. Ben hiper şarjlıyım. Bu elde baz da gider arkadaşlar. Baz. Bu el baz gider bence. Benim için ama. Aa, Spike var. Spike var. Bu Spike'ı benim almam lazım. Aa, Edgar çıktı. Edgar hayır. Hayır ben gittim. Lily kaç. Lily. Lily ya. Neyse. Of, eksi dokuz dedik. Bunu da bazla deneyelim. Bazımız burada. Aa, bunu dedim. Bir dakika, bunu direkt yükseltiyorum. Buna bazı alayım. Arkadaşlar eğer on sekiz bin kupa kalmak istiyorsanız bu, bu videoya tam olarak yüz elli like gelsin. Ve kanala abone olun. Eğer elli abone gelirse arkadaşlar bu canlı yayın açacağız arkadaşlar. Ay, ay kardeşimle beraber. O bugün yanımızda değil çünkü onlar daha yakında gelecek. Aha, internet çekmiyor. Onlar da yakında gelecek arkadaşlar. Yakında gelecek onlar da. Onlarla beraber video gelmek istiyorsanız kanala like ve abone olmayı unutmayın. Böyle gireyim, Edgar'ı gördüm. İki tane Edgar var. Birisi şurada, birisi şurada. Ya da şuradaki şeyimi doldurayım. Direkt şu şeyim dolsun da her yeri görmem lazım. Şöyle açtım. Bakalım. Edgar, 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 Edgar. Hayır, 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 hayır ya. Olmuyor kanka, ben ortada böyle çok kötü oynuyorum ya. Hacker'ım osurma challenge çekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Zor. Yani, yani bunu kim bulduysa artık. Ben buradan Navkat'a gireceğim. Ee, Piper.
Benim bu kadar Kupa Ligi geldi. Kupa Ligi bitmiş. Yani bayağı benimle yüz elli kupa düşmüş. O kadar falan. Ya da Colette, Edgar, Rico var. Böyle geldik. Böyle gittik hop. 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 Değdi. Şöyle. Hayır git bakalım. Hop. Aga be değmedi. Nita gitme Nita. Al onu Nita. Nita hop. Alamadınız mı onu? Heh. Ben aldım. Şuradan gitseydi de alacaktık da. Hadi be. Hop. Ah, aldık be. Buradan geldik. Evet bizde ben varım. Nita var. Bir de Colt var. Direkt ben şunu öldürmek istiyorum. Direkt ben şunu öldürmek istiyorum. Hop. Hayır gittim. Gitmedik, sorun değil. Tamam Colt aldı. Bu. Edgar'ın şeyi var. Rico da var orada. Gördüm onu. Ölmemek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, öldüm. Hayır gittik ya. Ya Edgar da çok iyi ya. Böyle kafasıyla vurduğu zaman yani ay, atkısıyla yani iyi. Lan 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 Rico. Hayır hayır gitmemem lazım benim. Aa gittik. Gitti. Oo kesin yenildik. Ya kesin yenildik ya. Ya bu ya yeter ya. Aa, artı şey var. Bakalım iki yüz üç yüz altmıştan iki yüz on sekize düşmüş arkadaşlar. Eğer arkadaşlar on sekiz bin kupa gelmek istiyorsa kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi.